Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Pinypon evini çekiyoruz. Burada da Cinderella var. Burada da
Bugün burada bir doğum günü partisi mi var yoksa?
olabilir arkadaşlar. Şimdi bir tane bir tane daha pinypon var arkadaşlar.
Peki bu at nedir burada? Burada bir at var.
Bu sefer de arkadaşlar gerçek yeri burasıydı. Babam doğru koymuş. Ben yanlış yapmışım. Arkadaşlar burada da yatak olması gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar bu. Burada yatak olacak ve yatak.
Şurada yemek mi yapacaklar acaba? Şurada bir sanki ocak var. Bak şurada.
Bakın arkadaşlar burada hmm, marshmallow ya da sucuk falan olabiliyor arkadaşlar.
Gösterir misin onu? Sucuk mu?
Bakın. Bence marshmallow arkadaşlar çünkü içinde böyle şeyler var. Bakın burada da bir tane daha.
O kız da kim öyle?
Bu sırada arkadaşlar artık ismini ben tanıtayım bunların. Bunun ismi Pamuk. Ya da bunun ismi şeydi. Or. Turuncu bez. Bunun adı şeydi. Kiraz Meli. Bunun adı Bunun adı İpek. Bunun adı Bakın arkadaşlar bu İpek.
Hangisi İpek? Bir gösterir misin? Evet.
Bu da Melek. Bu da em, Serkan'ı.
<laughs> Serkan mı?
<laughs> Bu da em, kemik.
Göremiyoruz şu an. Kameraya gösterir misin?
Bakın arkadaşlar kemik.
Sallamadan. E, bu kızların hepsi yerde yatıyor şu an. Bunları bir kaldırır mısın?
Kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu sırada arkadaşlar bazı etek çıktı arkadaşlar. Giydirelim. Bakın ayakkabıları böyle topuklu. Eteği giydireyim. Bu sırada arkadaşlar.
Ama burası çok dağılmış. Baksana masa da devrilmiş. Şöyle bir toparlasan burayı.
Bakın arkadaşlar isterseniz böyle tutun. Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Böyle tutun.
Kıyafetini mi giydiriyorsun sen onun?
Evet. Yatağa yatıralım. Şöyle. Diğerlerinde bunu da soyamaz. Şöyle yatıralım arkadaşlar ya da giyme kabini giyirsin. Giydi arkadaşlar. Bakın biraz.
Birisi de bize yemek pişirse.
Ben pişiririm. Bakın arkadaşlar böyle.
Ne pişireceksin bize bugün yemekte?
Kemik arkadaşlar.
Kemik mi?
Evet kemik yiyeceksiniz.
<laughs>
Bakın kemik.
Çok yakın tutarsan göremeyiz. Evet, öyle uzaktan birazcık.
Bakın arkadaşlar. Bu sırada arkadaşlar bakın şöyle. Yukarısı böyle. Bakın burada da diğer oyuncaklarım var.
Onlarla daha sonra oynayacağız değil mi?
Evet. Bunun adı da şey Melekşe. Yani limon arkadaşlar. Melekşe derken limon. İki adı var. Melekşe ve limon.
Hmm. Ama göstermen lazım. Şuraya koyup gösterirsen.
Bakın arkadaşlar.
Yere koy babacığım.
Hı. Evet.
Ben masa, ben masanın üstüne çıkıp uyuyayım.
Masanın üstüne mi? Bu evde herkes uyuyor nedense.
Hayır.
Kim yemek yapıyor bize?
Bu.
Hmm.
Bu da böyle bakıyor dışarı. Bakın arkadaşlar, burada bir pencere var. Buradan bakıyor. Bakın ben böyle tutuyorum.
Sen şimdi oradan tut, ben pencereyi göstereyim arkadaşlarına.
Burada da var.
Pencereyi açar mısın bizim için?
Bakın arkadaşlar, ikinci pe dördüncü penceredeyim. Buradayım arkadaşlar. Bu penceredeyim ben. Bakın arkadaşlar. Ay. Bakın arkadaşlar. Camın içinden çıkacağım.
Hmm.
Kapatayım.
Birisi kapıyı çalıyor galiba. Kapıyı açar mısın?
Çıkırt.
Merhaba.
Merhaba.
Sizin isminiz nedir acaba?
İpek.
İpek. Ben de gelebilir miyim?
Benim ismim öyle pembiştim. Hani tabii ki de arkadaşlar. Şimdi abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.